Amca.
Prensesim, ne yapıyorsun sen dışarıda? Tek başına mısın?
Yok. Hatice teyze var da bana şimdi portakal suyu getirmeye gitti.
Portakal suyun da geldi.
Teşekkürler.
Siz bir şey ister misiniz efendim?
Sağ ol Hatice abla.
Ee, eğer siz buradaysanız ben işime dönebilir miyim?
Tabii tabii tabii.
Tamam. Size emanet.
Amca, cezaevi nasıl bir yer?
Sen nereden duydun bunu prensesim?
Annem, babaannem ve Hatice teyze konuşurken duydum.
Ee, ne konuşuyorlardı peki, ne duydun?
Öyle e, bir kişi varmış. Ben tanımıyormuşum onu. Hatice teyzenin yeğeniymiş.
Anladım.
Nasıl bir yer orası? Cezalılar mı kalıyor? Orası kalabalık mı? Güzel yemekler var mı? Çok mu kişi var, az kişi mi? Oyun oynayabiliyorlar mı mesela orada?
Sen bunları düşünme prensesim.
Ama nasıl bir yer? Kötü mü?
Kötü.
O zaman orada kalmasınlar.
Kalmak zorundalar prensesim. Yani kimse kalmak istemez ama işte insan bazen kalmak zorunda oluyor.
Cezalı oldukları için mi?
Evet. Neyse. Sen bunları düşünmek için daha çok küçüksün. Senin bunları düşünmek yerine ne yapman gerekiyor?
Oyun oynamam gerekiyor. Ve senin bana bir oyun sözün vardı.
O zaman ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ebe.
Hey! Buraya gel! Eve!
Gel. Seni yakalayacağım.